Ayvalık Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Tatile gelmişken ev yemeklerini özleyenler için müthiş bir mekan önerim var. Aşçı Mehmet Usta.
Merhaba abim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah.
Şu anda kabak çiçeği dolmasını içine hazırlıyoruz.
Oo, bayılırız.
Taze taze bak böyle. Bol yeşillik.
Vay vay vay. Bu, bugün çıkacak mı peki bugün?
Zeytinyağlı dolmanın içi bu. Bugün akşam servisine hazır.
Ha, tamam. Akşam gene mi getireceksin o zaman sen bizi buraya?
Akşam <laughs> yani yani akşam saat altı buçuk gibi hazır.
<laughs> Tamamdır. Eline sağlık usta.
Teşekkür ederiz. Bu taze nane, maydanoz,
Bir haftalık tatilimizin içerisinde biz bazen öğlen yemeklerimizi, bazen akşam yemeklerimizi buradan yemeyi tercih ettik. Gerçekten hem lezzetli, hem sağlıklı, hem temiz, hem de ekonomikti. Her gün farklı menüler oluyor. Kabak çiçeği dolmasından biber dolmasına, tavuk yemeği, et yemeği, ada köftesinden pilavları, makarnaları, tam anlamıyla sebze yemekleri, Ege yeşillikleri, güzel mezeleri ve yemeklerinden dolayı burayı tercih ettik. Ayvalık Sarımsaklı'ya gelirseniz ev yemeği yemek istiyorum diyorsanız da burayı tavsiye edebiliriz. Ücretsiz reklam içerir. Gönüllü reklamlar listemizde bu da yine ön sıralarda bir yerdedir.